Arkadaşlar bugün Mavi Maceralar kanalı ilk videomuz ve bugün Karataş'tayız. İnşallah bugün güzel balıklar tutacağız. Yani nasip de varsa.
Emir ilk atışımızı yapıyor.
Rastgele hadi bakalım. İnşallah kaya balığı gelmez ya. Kaya balığı çok sıkıntı. Arkadaşlar bir deniz anası faciası yaşadıktan sonra tekrardan balığa başladık. Nerede? Bak orada. Gözüküyor mu bakayım bir dakika. Azıcık gözüküyor.
Emir ne yapıyorsun Emir?
Pardon. Şunun için uğraştık ya. Meğer sen boşuna uğraşmışız. Aha vuruyor. Fırat deniz anasının parçası orada.
Ya deniz anlarını söyleyeceğim.
<laughs>
Hemen gökyüzüne yolluyorum.
Yolla aslanım.
Çek çek.
Dur bir dakika şunu oraya koyayım.
Çek çek çek. İnşallah tutmaz ya. Öyle
Birazdan drone'la kaldırsak mı?
İzle Emir izle.
Drone'u kaldırsak mı? Eh be.
Nereye gitti oğlum?
E, sonuç ne?
Sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun?
<laughs> Çek bakayım oğlum, yüzüne bak yüzüne. <laughs>
Emir nereye gitmiş nereye?
On benimkinin üstüne yapma yapma.
E çarpıyor bunu.
<laughs> Sık oğlum yanındakini.
Deniz anlarını faciası yaşadık.
Nasıl olta kırıldı.
E yüzünü düzeltsene. Yüzünü düzelt yüzünü.
Allah belanı ya. Kanka benimkinde ağır bir şey var ya. Ne oldu?
Boş. Gene boş, gene boş, gene boş. Şu an hadi şunu da atalım. Ah. Oğlum nereye gitti? Oha. Makine bitti resmen.
Ucunda sanki bir şey var.
Buraya kadardı. Ya böyle videoların serisinin gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yine bugün boş döneceğiz ama sıkıntı yok, hallederiz. Sonraki videolarda tekrardan yani beklemede kalın.